Orhan Bursalı, on beş Ağustos iki bin yirmi bir Cumhuriyet. Aile hekimleri isyanda, bakın neden, yarın da grev var. Bin aile hekiminin istifası bizde, Aile Hekimleri Federasyonu açıklıyor. Sağlık Bakanlığı bizi köleleri olarak görüyor. Asla yerine getirilemeyecek yeni bir performans sözleşmesi dayattığı gibi dilsiz hekimlere dönüştürüyor. Bu kabul edilemez. Aile hekimlerine üç bin ve hemşirelere bin beş yüz lira ek ödeme haberi yerine getirilmesi mümkün olmayan kriterler içerdiği için yalandan ibaret. Bir grup aile hekimiyle görüşüyorum ve hepsi ateş püskürüyor dayatılan yeni sözleşmeye. Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü imzasıyla resmi gazetede yayımlanan ve kamuoyuna aile hekimleri yaşadı, büyük paralar alacaklar başlıklarıyla reklamı yapılan sözleşmeyi önüme koyuyorlar. Büyük bir aldatma diyorlar ve maddelerin üzerinden beraber geçiyoruz. Yerine asla getirilemeyecek bir performans istiyorlar ve aynı zamanda büyük bir ceza sistemi dayatıyorlar. Sözünü ettikleri ekstra paraları alabilmeniz için bir etki puanı sistemi koymuşlar önlerine. Etki puanı sistemi şunu yaparsan on puan, şunu da yaparsan bir on puan biçiminde sürüyor. Toplamda yüz puanı doldurduğun takdirde ek gelir gelecek. Fakat bu yüz puanı doldurabilmek için bir güne iki günlük zamanı sığdırman gerek. Bir de aile hekimlerine bakmakla yükümlü oldukları nüfusun her türlü hastalığını, obezite, şeker, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, kanser ve yaşlı izleme taramalarını kayda almak ve takip etmek gibi bir görev yüklediler ki bunu bile yerine getirmeleri için günde birkaç saatlerini ayırmaları gerekir. Bir doktor, kendi yakınımda ne kadar zamanda çözülür diye denedim. Tek insanda iki saat sürünce bıraktım dedi. Hesap etmişler, bu kayıtları yerine getirebilmek için günde on beş saat çalışmaları gerekiyor. Hem hasta yoğunluğu hem aşılar bunu zaten imkansız kılıyor. Doktorlara bu hasta bakımı yerine ekstra bir sekreterlik katiplik görevi yüklemek ki yerine getirmeleri olanaksız gözüküyor. Sağlık Bakanlığı halka bunu bir müjde gibi duyuruyor, politika yapıyor ama bir kölelik dayatması. Aile hekimliğinde çalışan aile hekimleri dokuz bin beş yüz T L, pratisyen hekimler yedi bin beş yüz T L alıyor. Şimdi şuna bakın, iki bin altıda on bin beş yüz T L alıyorlardı, beş altı bin dolar ediyordu. Bugünse dokuz bin beş yüz T L alıyorlar ve bin iki yüz dolar ediyor. Şunu biliyor muydunuz? Gittiğiniz aile sağlığı merkezi Sağlık Bakanlığı'na ait değil. Her aile hekimliği birimini aile hekimleri bulmak, kurmak ve kirasını ödemek zorunda. Bir de sekreter tutmak. Mesela Nişantaşı gibi aile hekimliği birimi olabilecek bir yerde kiralar müthiş yüksek olduğu için kimse yanaşmıyor.
Başka çok önemli bir nokta, aile hekimlerine yönelik şiddet mekanizması yüz seksen dört sözde iletişim hattı ama şikayet hattı olarak çalışıyor. Yapılan şikayetler doğru kabul edilerek aile hekimlerinden savunma isteniyor veya disiplin soruşturmasına ve ceza puanına uğruyor. Olayın doğruluğu araştırılmıyor. Sağlık Bakanlığı şikayetçiyi biliyor, geriye telefonla arayarak biz uyardık veya disiplin soruşturması açtık diyor. Açmamış olsa bile. Burada önemli nokta bakanlığın vatandaş ne derse doğrudur ve haklıdır yaklaşımıdır. Bazen her gün en az bir sözel şiddet söz konusu olabiliyor. Mesela hasta size vursa, burun kırsa bile siz karşılık verseniz, şikayet etse hakkımızda soruşturma konusu oluyor. Sağlıkta şiddeti içeren kırk bine yakın dava var. Aile hekimleri diyor ki maske tak dediğimizde bile bazen şiddete uğrayabiliyoruz. Fakat bu konuda açıklama yapmamız yasak. Yeni yönetmelik aile hekimlerinin medyaya veya sosyal medya üzerinden şu veya bu şekilde açıklama yapmalarını, görüş bildirmelerini yasaklaması. Bu da başka bir kölelik dayatması. Doktorlara karşı yıllar önce doktor efendinin gözü doymaz, elini vatandaşın cebinden çek demiş bir cumhurbaşkanı var. İşler bugün de bu çerçevede sürüyor. Cezalar aile hekimlerinin iş güvenliğini ellerinden alıyor. Maaş kesintisi zaten başlarının üzerinde sallanıyor. Yönetmelik, aile hekimlerinin özlük haklarında en küçük bir iyileştirme öngörmediği gibi sözleşme feshi ve ceza sistemi götürüyor. Görüştüğüm aile hekimleri diyor ki, doktor hasta ilişkilerimiz tamamen zedelenmekte, Doktor Sağlık Bakanlığı'nın dayattığı sistem ilişkisine dönüşmüştür. Bu çerçevede aile hekimliği sisteminin sağlıklı çalışması, hastalarına kaliteli hizmet vermesi ortadan kaldırılmaktadır. yirmi yedi bin kadar aile hekimi var ülkede. Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası da var. Yarın bir günlük grev uygulayacaklar.